Selamlar herkese. Bugün sizlerle bir aradayız. Serkan Bey ve ben.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün Work and Study'nin detaylarını iniyor olacağız. Ve bütün ülkeleri şöyle bir üstünden geçelim. Work and Study programı ne? Ondan sonra bu program kapsamında neler yapabiliyoruz? Hangi ülkelerde var? Yaklaşık fiyatları ne kadar?
Şartları neler?
Evet, bunlar çok kritik. Bunlar hakkında şöyle detaylıca bir konuşalım istedik ve şu anki güncel koşullar altında konuşalım istedik. Çünkü biliyorsunuz ki her gün, her dakika bunlarda değişiklik olabiliyor.
Evet.
Ve şu an güncel koşullar altında Work and Study'yi hangi ülkelerde yapabiliyoruz? Nerelerde, ne koşullarda yapabiliyoruz? O zaman şimdi Evet, burası çok kritik.
Önceki program nedir? Ne bu program? Work and Study programı. Evet, böyle bir program varmış ama neymiş?
Ne? Bu Work and Travel'dan farkı ne mesela? Bu bile önemli.
Tabii.
Hani Work and Study'yi bir tanımlayalım mı?
Aynı şey mi? Yeniyor mu? Tamam, tanımlayalım. Work and Study adından da gizli zaten. Bir yandan dil eğitimi alırken bir yandan çalışabileceğiniz bir program. İsminde gizli yani. Work ve Study. Birleştir, Work and Study. Ve bu Work and Study programı dediğimiz şey hani böyle hadi sana bir de Work and Study programı yazayım buna git değil. <laughs> Bazen böyle mesleğe yeni başlayan danışmanlarda bile karşılaşıyorum. Yani diyor ki işte Work and Study programı diye bir şey var. Ya var tamam da bu benim yarattığım böyle kafamızdan uydurduğumuz bir program değil. Bu ülkelerin yani belli başlı birazdan bahsedeceğimiz ülkeler var. Ve diyorlar ki hükümet onayıyla eğer kardeş benim ülkeme gelirsen ve dil eğitimi alırsan şu kadar hafta sana al benden çalışma izni. Bu.
Yasal part-time çalışma izninden bahsediyoruz aslında burada.
Tabii canım, hükümet veriyor yani. Aynen.
Hani burada tamamen hani dil eğitimine gel ve şu şu koşulları sağla ve daha sonrasında çalışma hakkı elde edin dediğimiz program. Tam olarak bu. Peki Work and Travel'la da bazen çok karıştırılıyor.
Aynen.
Hani o Work and Travel'da ne söylemek istersin?
E, oranı <laughs> Biz ikimiz de Work and Travel'a gittiğimiz için yani hani bunu çok rahat söyleyebiliriz.
<laughs>
Work and Travel sadece Amerika'da var. Ee, ve yaş sınırlaması var. Üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor. Not ortalamanızın yüksek olması gerekiyor ve İngilizce bilme zorunluluğunuz var. Yani şartlar, şartlar, şartlar. <laughs> Work and Travel diye bir şey var. Yani çalışma programı. Sadece çalışmaya gidiyorsunuz. Travel kısmı var mı?
Var. Yap- yapan yapıyor canım. Ben yaptım mesela. Sen yapmadıysan bilemem. <laughs>
Beraber yapmış. Ya hayır şöyle travel mesela üç ay, üç buçuk ay çalışıyorsun.
Ay yok canım. Yani buradaki asıl bence en büyük fark şu. Work, Work and Travel'da halihazırdaki İngilizcenin pekiştirebileceğin bir program.
Parantez içinde.
Hani şimdi tamamen de çöp atmaya gerek yok yani. Halihazırdaki İngilizceni pratikle geliştirebileceğin bir program.
Aralık tatillerde.
İçinde bir eğitim yok.
Yok.
Asıl Work and Study'deki olay içinde eğitim var. Eğitimini alırken geliştiriyorsun kendini.
Ama Work and Travel'a gidenler şey yapmıyor mu? Yani böyle mesela hani ne bileyim sıkılmıyor. Yani ben çok ben iki kere gittim bu arada. <laughs> Parayı çok severim. <laughs> O yüzden tekrar tekrar gittiğim bir program ama şöyle gördüğüm, tekrar gitmek istemiyor öğrenciler. Hani şey, work and study gibi değil sanki çalışılan işler.
Belli olmaz.
Biraz ağır yani. Niye skolyozun çıktı ondan sonra dedi ki ölüyorum work and travel. Ya belli olmaz diyor şimdi.
<laughs> Ya belli olmaz çünkü Amerika rüyası denen bir şey var öğrencilerde.
O.
Ben bunu inkar etmiyorum ve Amerika rüyası için öğrenciler iki kere de gitmek isteyebilir, üç de gitmek isteyebilir. Burayı tamamen onlara bırakıyorum.
Öğrenciyse tamam ya o zaman.
Öğrenciyse hani Work and Study'de sadece öğrencilere yönelik değil. Biz on sekiz yaşından yetmiş yedi yaşına kadar her türlü öğrenciyi Work and Study programlarına dahil edebiliyoruz.
Çünkü bu bir program değil. Yani aslında hani
Evet. Dil öğrenmek isteyen herkesin katılabileceği bir, tekrar diyeceğim, program diyeceğim yani.
program. <chuckles>
<laughs> İstediğin kadar program değil de gün sonunda programa çıkıyor. Ve bu programı da uzatabildiğin için böyle iki kere gittim demeye gerek kalmıyor.
Yes.
Her ülkenin farklı uzatma koşulları var. Şimdi ama birazcık da ülkelere değinmek istiyorum. Hangi ülkelerden?
Ama bir dakika, bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi Work and Study'yi hani açtık, tamam, hangi ülkelere geleceğiz ama şunu da sadece söylemek istiyorum. Work and Study dediğimiz noktada öğrencilerin sadece o ülkenin vize koşullarında da gideceklerini bilmelerini istiyorum. Çünkü hani evet, bir dil eğitim programına gidecekler ve bir yaş sınırlaması yok. on sekiz yaşın üzerinde olmaları yeterli oluyor. Ama o ülkenin kuralları da base. Yani işte hangi ülkeler?
Tabii ki. Şimdi ülkeleri şöyle biraz sayacağım ama biraz fazla olacak. Sonra tek tek hepsini detaylı olarak konuşacağız ve onların hepsinde linki var mutlaka. Onları da izleyebileceksiniz.
Tabii canım.
Daha detaylı konuştuğumuz, birbirine kıyasladığımız videolar var kanalımızda, YouTube kanalımızda mutlaka onları da bulabilirsiniz. Şimdi ilk başta Work and Study dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen yer İrlanda.
Ya evet.
yüzde yüz İrlanda.
Evet.
Sonrasında nerelerde var? Dubai'de var, Malta'da var, Cape Town'da var, Avustralya'da var, Almanya'da var.
Var. Var.
Atladığım var mı?
Yok.
Yeter.
<laughs> Daha.
<laughs> Yani daha ne olsun?
Almanya yeni, güncel.
Evet, yani daha çok küçük ve hani büyüyecek, oradaki program da büyüyecek.
Almanya bebek yani şu an. Ama şunu da söylemek istiyorum. Eskiden de nerelerde vardı çok güzel bir ülke.
İngiltere'de vardı ve bu tarz programlar zaman zaman vize değişiklikleriyle beraber değişiklik gösterebiliyor.
Evet, İngiltere. Niye?
Yani, yani sonuçta bir ülkenin dil eğitimi alırken öğrenci olarak tanımlaması onun tamamen kendi kararı. Hani ülkelerin vize politikaları değişiyor sürekli olarak ve bu vize politikaları içerisinde de hani eğer çalışma iş gücüne ihtiyacı varsa dil eğitiminden gelen öğrencileri de kendi bünyesine katmak isteyebiliyor.
Evet, buna katılıyorum.
Ama bunu istemediği zaman bunda tamamen onun vize politikasıyla ve içerideki iş açığıyla alakalı bir program.
Doğru.
Yani şu an İngiltere e, sadece vasıflı elemanları getiriyor ya da işte yüksek lisansla beraber gelen öğrencilerin katılmasını istiyor. Ya da işte ilk yüzdeki üniversitelerin gelip orada çalışmasını istiyor.
Hı hı. Evet.
Ama şu anda bu saydığım ülkelerde işte İrlanda'da, Malta'da, Dubai, Cape Town, Avustralya ve Almanya şu an dil eğitimine gelen öğrencilerin de aslında iş gücüne katılmasını istiyor ve bu iş gücüne de ihtiyaçları olduğu için istiyor. Yoksa babasının keyfine istemiyor yani.
Tabii canım. Ya mesela şöyle söyleyelim. E, bundan on sene önce İngiltere diyordu ki work and study, work and study, gel bana baby, işte bir yandan dil eğitimi al, bir yandan çalış. Şimdi ne diyor? Yok bir dakika, shop.
Ya orada dur. Niye? Benim artık sana ihtiyacım kalmadı. İhtiyacı kalmadı ve artık böyle doldurduysa ülkeyi goodbye.
Şimdi en önemli nokta da tam olarak burası, zamanlama.
Yani seni istemiyor.
Şu an bahsettiğimiz tamamen güncel durumlar. Yani bu güncel durumların hani iki gün sonra bunlardan biri yok olabilir.
Tabii canım.
Bu ülkelerden biri yok olabilir. Bu program kaldırılabilir. Hani vizeleri tamamen sıkışabilir.
Tabii ama yani süreç içerisindeki öğrenciler için söylemiyoruz ya bunu. Bu durum şöyle.
Evet, harekete geçmeyen öğrenciler beş ay sonra, bir yıl sonra hala var mı yok mu diye bir kontrol etmekte fayda var yani.
Tabii.
Hani bu konuştuklarımızı. Hani çünkü anlık konuşuyoruz.
Bence yakında İrlanda kapatacak biliyor musun?
Belli olmaz.
Süreçler çok uzuyor. Yani gerçekten öyle hissiyat diyelim. Ya İngiltere'yi böyle birazcık şey yapıyor ya <laughs> İrlanda peşinden.
Arkadan geliyor.
Tıkı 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 takipte o yüzden.
<laughs>
Şimdi mesela yeni iki bin yirmi beşle beraber Almanya açtı. Almanya şunu söylüyor artık. Diyor ki benim ülkemde Almanca eğitim alan, yani Almancayı öğrenen kişilere ben artık bundan sonra dil eğitimi almaları takdirinde, e, çalışma izni de veriyorum dedi. Bu ne demek biliyor musunuz? Almanya'nın iş açığı var. O açık.
Aynen öyle.
Yani öğrenciler mesela bazen şey soruyor. Ben Work and Study'ye gideceğim, çalışabilir miyim? Abi adam zaten işe açığı olduğu için evet.
Gel çalış diyor. <laughs>
Yani bu mantığı niye öğrenciler tam olarak kuramıyor? Ben onu hala anlamıyorum. Mesela biraz tedirginlik oluyor bizim öğrenciler. Diyor ki ya gidersem iş bulamazsam. Ya bulabileceğin için adam zaten diyor ki benim herkese çok ihtiyacım var. Ne olursunuz gel demenin başka bir yolu bence.
Kesinlikle öyle. Ben buna katılıyorum. İş açığı olan ülkelerin başvurduğu yöntemlerden bir tanesi bu.
Bir de adam şunu diyor. Ya İngilizce bilmese de gelsin, bu tarz bir profili varsa diyor. Dil öğrenecekse ya işte atıyorum Almanya'ya Almanca öğrenecek.
İşte kendini geliştirecekse.
Aynen, yani benden vize alıyorsa geliyorsa bilmeye de bilir. Benim o tarafta yani daha çok hizmet alı-, sektöründe, e, eleman açığım var demenin başka bir yolu sanırım ama.
Şimdi vize dedin. Burası kritik. Her ülkenin de vize koşulu kendi içerisinde değişiyor.
Evet.
Ya da işte programın uzunluğu da kendi içerisinde değişiyor.
Tabii onları anlatırız.
Yani kimisi on iki haftanın üzerine verirken kimisi yirmi dört haftanın, kimisi bir ay falan.
Bir ay falan.
Hani tamamen birbirinden farklı şeylerden bahsediyoruz. Şimdi ama vize kolaylığı ve vize zorluğu olarak ikiye ayıracak olsak nereden ayırırdın?
Ülkeleri mi?
Evet.
Cape Town, Dubai, gerisi <laughs> deyip atıyorum <laughs> Cape Town, Dubai çok kolay.
Gerisi. <laughs> Evet. Yani buradaki olayımız, bu arada Cape Town'da da bir disclaimer'ımızı da geçelim. Cape Town'daki Work and Study programı tamamen konsolosluğun elinde olan bir şey. Yani konsolosluk isterse onaylıyor, isterse çalışma izni vize veriyor, istemezse vermiyor. Buradaki disclaimer'ımızı da geçtiğimize göre hani bilelim ki Cape Town'da konsolosluk isterse çalışma izni veriyor, istemezse vermiyor. Yani tamamen onların keyfine kalmış bir program.
Yani Work and Study'nin bonusu mu diyelim?
Yarım, yarım bir program.
Bonusçuk.
Ama şunu söylemem gerekiyor.
Work and Study.
Hani oradaki yaşam masraflarını da değerlendirdiğimizde Türkiye'den çok farklı değil ve çalışmaya ihtiyacı olmuyor genelde öğrencilerin.
Tabii canım.
Hani orada da öyle bir durum var.
Şimdi peki diğer ülkelerde
Ya şöyle, sonrasında iş buluyor, kalıyor. Sponsorluk falan çok kolay olduğu için Cape Town'da hani aslında gitti, sponsorlu iş buldu ve kaldı gibi.
hani kısa dönemli öğrenciler bazen tercih edebiliyor. on altı haftanın altındaki öğrenciler tercih edebiliyor.
Vizesiz gidiyor.
Vizesiz gidiyor ya da orada küçük uzatmalarla yapabiliyor.
Vizesiz. Çok güzel. Evet.
Çok rahat bir şekilde oradaki hayatı da tanımlamış oluyor.
Ama başka bir şey. Farklı bir şey, kültür diyebiliriz. Hadi İrlanda ne yapıyor?
İrlanda'da yirmi beş hafta ve üzeri istiyor ve vizede de şu anda yirmi beş haftalık eğitim bedelini, bir aylık konaklama bedelini artı on bin euroyu hesapta görmek istiyor İrlanda.
Bir ay. Money talks baby <laughs> diyor.
Money talks.
Evet.
Peki Malta'da?
Malta'da on altı hafta ve üzerinde bir dil eğitim programına kayıt yaptırılmış olması gerekiyor. Yaklaşık olarak on bin euro civarında bir ücret görmek istiyor. Her şey dahil diyebiliriz on altı hafta için. Ama on altı haftayı ben gene tavsiye etmiyorum. Ya on altı haftada böyle ucundan Work and Study'ye gireceğim gibi bir şey oluyor bence. yirmi dört hafta almanızda fayda var.
Kesinlikle öyle. Vize koşullarını değerlendirdiğimizde hani on altı haftalık program, ben gerçekten sadece çalışmaya geliyorum, bana çalışma izni verir misiniz demek gibi kalıyor.
Ya ha, konsolosluğa öyle ben çalışmaya geliyorum, dil okula öylesine gidiyorum derseniz öylesine vizede oturursunuz yani.
<laughs> Ya programı unutmamamız gerekiyor.
Aynen.
Programımız dil eğitimi programı.
Evet.
Bunun yanında çalışma izni geliyor. Burada bu konseptten çıkmamamız gerekiyor. Evet, belki amacınız sadece çalışıp kendinize pratik katmak, belki oradaki yaşam kovalamak ama buradaki dil eğitimi programını gerçekten unutmamamız gerekiyor.
Dubai'ye gidin o zaman.
Vize olan ülkelerde dil eğitimini daha da öne çıkartmamız gerekiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Doğru söyledin ama tek bir şey eklemek istiyorum. Burada şimdi çocuklar evet çalışmak istiyorlar. Bir yandan da dil eğitimi ve çalışma yani. Konsolosluk da bunu biliyor zaten. Sadece hani, e, şunu atlıyor öğrenciler. Zaten İngilizceniz yoksa iyi bir şeyde de olmayacaksınız. Hani iyi bir işe giremeyeceksin ve yani şey sanıyor işte ben işe gireyim de geliştiririm falan. Nerede geliştiriyorsun? Yani İngilizce kursa gitmeden sen iyi bir iş bulamayacaksın. İyi bir iş bulamayınca çok da para kazanamayacaksın. Yani, yani evet o ülkede döviz kazanıyorum. Kazanıyorsun da hep mi oda temizleyeceksin? Yani azıcık da garsonluk mu yapsan? <laughs> Hani İngilizcen birazcık geliştikçe hani hep bunu düşünmeleri lazım. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte diyoruz ya bize. Ne kadar İngilizceni geliştirsen o kadar da iyi işe girersin. Şimdi adam Türkiye'de inşaat mühendisi mesela. Şimdi inşaat mühendisliğini yapmış. Sonra diyor ki ben gittim işe iş bulamadım. Niye bulamadın? E çünkü İngilizcen kötü. İngilizcen yoksa
Mesleki olarak kendini ifade edemiyorsun.
e ne yapsın adam da sana ne olursun gel benimle çalış mı diyecek yani?
Hani
Ne yapacak? Sen konuşamıyorsun ki yani. O zaman senin C bire çıkman gerekiyor İngilizce olarak. Ama şeysen eğer hani diyorsan ki ben işte hizmet sektöründe de çalışırım, ne iş olsa yaparım abiciler, sıfır İngilizceyle de gidilir. Program zaten zorunlu bir şey.
Kesinlikle öyle. Burayı da birazcık açalım. Hemen gittiklerinde hiçbir şekilde böyle altın tepside kimse iş sunmayacak yani.
Türkiye'de de yok. Ne, hiçbir yerde yok.
Hani hiçbir yerde böyle bir şey yok. Oradaki network çok önemli.
Yok. Evet.
Okulların sağladığı imkanlar çok önemli. Kariyer merkezlerini kullanmaları gerekiyor okulların sağladığı.
Varsa. Evet. Doğru.
Hani bu kariyer merkezleri de tek başına yeterli olmaz. Dışa dönük olmak gerekiyor. Bütün her şeye gidip böyle başvurmak gerekiyor. Evet, başlangıçta çok yorucu olacak. Evet, başlangıçta belki kötü işlerde başlayacaksınız. Ama bu sadece bir başlangıç. Bunu unutmamamız gerekiyor. Yani devamında bu İngilizcemizi geliştirdikçe, programda ilerledikçe aslında böyle sökük gibi gelecek.
E konfor alanından çıkmaya çalışıyoruz. Zaten diyelim her şeyi çok iyi yapıyordunuz. İngilizceyi e niye halledemedik Türkiye'de? Bunun amacı var yani. Sen İngilizceyi Türkiye'de halletseydin bugünün şartlarında direkt işe de başvurabilirsin. Bizle alakan yok. Sen ne diyorsun bana? Diyorsun ki ben dil eğitimi artık Ha, o zaman işte İngilizceyi halledeceksin.
Hem dilim yok hem yurt dışına yerleşmek istiyorum diyorsun.
Yani o da kendi kişisel eforunla, kişisel çabanla doğru orantılı. Yoksa öyle kimse kimseye bir şey vermiyor. Konfor alanından çıkmadan hiçbir şey olmuyor. Ben hiç unutmuyorum bu işte Amerika'da çalışmaya çalıştığım, çalışmaya çalıştığım dönemlerde üç hafta boyunca öğle arası yapmadım. Öğle arasında iş bakıyordum. İşe başlamadan iş bakıyordum. İşten çıktıktan sonra iş bakıyordum. Sadece iş bakıyordum ve baka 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 en sonunda bir yere tekrar girdim. Yani bu arada Amerika'da tek bir iş size yetmiyor. Work and Travel'da da biraz daha bir tane daha atayım. Mesela işte atıyorum İrlanda'dasınız, Avustralya'dasınız, Malta'dasınız, Dubai'desiniz, Cape Town'dasınız. Tek bir iş maşallah yarabbi şükür Almanya için de bu durum geçerli. Çünkü sosyal devletler ama Amerika'da öyle değil. Kapitalizmin şey kölesi olursunuz. Bir işle nereye nefes alamazsın. Benim üç tane işim vardı. Üç işte böyle şey günde on altı saat falan çalışıyorduk yani. Öyle olmazsa para kazanamıyorsun. Onun gibi yani mesela çok çalışmak da bir şey değil. Mesela ben üniversite öğrencisiydim, o Amerika'ya gelmişim, çok cool'um falan dedim ama bir yandan oda temizliyorduk yani. Bir yandan Burger King'de böyle şey <chuckles> köfteleri şey yapmaya çalışıyorsun falan. Bu tarz işlerde de yapabilirim deyin ki İngilizceniz gelişsin. Hani öyle aman burnumdan kıl aldırmayayım. Benim mesela ilk işim şeydi, hediyelik eşya dükkanında sadece böyle küçük biblolar satacağım falan diye. Tatlı sevimli hayallerle gittim. Sonra baktım ki para yok, kazanılmıyor buralarda.
<laughs> Ya da harcanıyor.
O zaman nerede para? <chuckles> Evet, güzel para harcadım. O yüzden onunla da alakalı olabilir tabii. Ama yani oradaki asıl motto ne? İş küçümsemeyin.
Evet.
Küçümserseniz size gelmiyor.
Başlangıç çok önemli. Başlangıç çok önemli. Hani
Sosyalleşirsiniz bu arada yani. Ne, hangi işe girersin?
ya hangi iş olursa olsun sosyalleşmek mümkün. İzole işler olmadığı sürece hani tek başına orada bile sosyalleşiliyor ama daha hani mesela garsonluğa göre falan filan çok daha ayrı mesela.
Oda temizliğinde bile sosyalleşilmiyor mu? Tabii.
İnsanlarla birebir olan işler çok daha ön planda bence. Hani o İngilizceyi hızlı geliştirmek için söylüyorum.
Ama B bir Plus'ta anca yani.
Peki bir tavsiye daha vermemiz gerekirse ne verirdik?
Tamam.
Ben kesinlikle derdim ki genel İngilizce yerine birazcık daha yoğunlaştırılmış İngilizceleri tavsiye etmeleri.
Ay evet. Nasıl güzel değil mi?
Yani çünkü başlangıçta İngilizcemiz yok.
Evet.
Hani bunu hızlı bir şekilde ilerletmemiz gerekiyor ve vize koşullarını da göz önünde bulundurduğumuzda yoğunlaştırılmış İngilizcelerin daha, e, vizeye yatkın olduğunu görüyoruz.
Evet.
Almaya yatkın olduğunu. Hani bu başlangıç sürecini gerekirse yoğun, sonrasını genel İngilizceye düşürmek gerçekten daha mantıklı bir karar olabiliyor.
Doğru. Evet. Hatta yoğun alsınlar. Almazlar da. Doğru. Çok doğru.
Hani buraya dikkat etmemiz gerekiyor gerçekten.
Ben hiç söylemezdim bu tavsiyeyi. Çok mantıklı bir tavsiye verdin gerçekten.
Teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yani şöyle bir durum var. Yoğun alırsanız konsolosluğa da şunu diyorsunuz. Kardeş, yani konsolos abim, ben gerçekten amacım benim İngilizce öğrenmek diyorsunuz. Ya ben çocuklarla çok fazla içli dışlı olduğum için söyleyeyim. Yani hani hepsi diyor ki en ucuz hangisi abla, ben ona gitmek istiyorum dedikleri için kafamda hani sadece genel İngilizce var gibi oldu. Yoğun, yarı yoğun falan konsolosluk böyle maşallah der. Ya Rabbim sen nereden geldin?
<laughs>
Hani adam inanır yani, anlatabiliyor muyum? Sen zaten dil eğitimine gideceksin. Çocuk hani aslında amacı şey dil eğitimine gitmek ama kendini böyle işte en ucuzuna baktığınız zaman olmuyor işte. Öyle ucuz etin yahnisinden de bir tereddüt olmaması için yani.
Çok fayda gelmiyor.
Bir de İngilizceniz hızlı gelişir falan yani çok mantıklı.
Evet. Ama tabii bu her şey kişiye özel olarak düzenleniyor.
Tabii.
Yani hani daha önceden bir hazırlık eğitiminiz varsa, daha önceden İngilizce eğitim aldıysanız, bunları destekleyebiliyorsanız belki genel İngilizce programı daha uygun olabilir.
Evet.
Ya da hiç yok yani hani sıfırız, gerçekten sıfırız. Hani yoğun İngilizce kesinlikle çözüm olacaktır burada. Ama bunların hepsini de nereden öğrenebilirler?
Aşağıya link bırakıyoruz. Yurt dışına ışınlanma formu var. Yurt dışına ışınlanma formuna tıkladığınız anda eğitim danışmanları sizinle ücretsiz olarak iletişime geçiyor Lemon Akademi'nin. Ve eğitim danışmanlarından bilgi alabilirsiniz. Videoyu beğenip, e, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü biz her gün yeni videolar yapıyoruz. Ve bir sonraki videonun konusunda belki sizin yapmış olduğunuz yorum belirleyecek.
Kesinlikle. Yorumlara da sorularınızı cevaplıyoruz ayrıca. Oraya da dikkat edin.
Evet.
Yorumlarınızı yazın, sorularınızı yazın. Ama daha fazla sorunuz olursa da mutlaka eğitim danışmanıyla görüşün diyoruz.
O zaman yorumlarda görüşelim.
Görüşmek üzere.